Acıların çocuğuyuz. Ya bu dersi biz işlemiş miydik? Ya biliyorum bu dersi işlememiştik ama nedense öğretmen ya koydurtmuş. En iyisi anneme sormak. Anne, anne, anne. Ay efendim çocuklar. Bir saniyenizi bekleteceğim. Efendim çocuklar. Bu sorunun cevabını verin bakalım. İyi de çocuklar, siz bunu bilmezseniz başarısız olursunuz. Bunun cevabı B olacaktı. Neymiş? Karga, karga bir zamanlar e, burada yaşıyormuş. Karga ne zamanlar orada yaşıyormuş diye sorduğunda burada cevabını şey yazacak. Burada cevabı. Yani B şıkkı. Bunu öğrenmezseniz dersleriniz başarılı olmaz ki. Hadi çocuklar, daha çok dersiniz var, daha çok. Çok mu? Evet Esma, ne yazık ki çok dersimiz var. Neyse burada işaretleyelim. Hı. Hayır, o C şıkkı. Burada bu. Tamam. Şimdi diğer soru. Diğer soru. Diyor ki. Diyor ki bir zamanlar karga orada yaşıyormuş. Şimdi diyor ki ne zamanlar karga orada yaşıyormuş? Bir zamanlar. Biri tıklıyoruz. Biri işaretliyoruz. Yani A şıkkı. İşaretledim. Evet. Oh Esma, sen bizden daha çalışkan çıktın. Biraz dur da biz de cevaplayalım sorulara. Tamam Zehra abla. Şimdi diyormuş ki burada diyor ki arkadaşlar bana yardımcı olabilir misiniz? Bakalım soruyu. Arkadaşlar bana ne olabilirsiniz diyordu. Arkadaşlar yardımcı, yardımcıyı işaretliyoruz yani D şıkkı. Yardımcı. Evet. Evet evet. Çok güzel oluyor. Evet, bence de çok güzel oluyor. Geç.
Bu soruyu ben okuyacağım. Tamam, oku bakalım Nehir. Arkadaşlar bana ne olabilirsiniz? Arkadaşlar o çocuğa ne olabilirsin? Bu, bu soru yanlış galiba. Anneme soralım. Anne! Anne! Geliyorum çocuklar. Ne oldu çocuklar? Heh. Şu soru yanlış mı? Arkadaşlar bana ne yapabilirsin? Arka, arkadaşlar o çocuğa ne yapabilirsin? Evet çocuklar yanlış. Aferin size. Tamam tamam. Arkadaşlar. Yok bu, bunu az önce okumamış mıydık? Nehir. Tamam, sıra bende. Ayşe saçını on altı kere kestirdi. Ayşe saçlarını kaç bıdım kestirdi? Anne! Of çocuklar, bir tek bana sormadınız galiba efendim. Ayşe saçlarını, saçlarını kaç bıdım kestirmiş? Bakayım. on altı bıdım çocuklar. Bunları öğrenmeniz lazım. Ah. Ayşe saçlarını on sekiz bıdım kestirmiş. Anne! Efendim çocuklar. Ayşe saçlarını kaç bıdım kestirmiş? on sekiz çocuklar. Bunu öğrenin artık. Öf tamam anne. Ayşe saçlarını on sekiz bıdım kestirmiş. Neyse, kitap bitti. Oh şükürler olsun. Tamam. Evet. Heh, koyalım dolaba. Dolap kırıldı. Dolap kırıldı. Yardımıma koşun. Dolap kırıldı. Ah, Allah'ım kaçmam lazım. Dolabı da kırma ya. Hadi bunun bir ödülü olmalı. Anne ödülümüzü getir. Çocuklar bu sizin göreviniz. Ama Ayşe, Ay, Ay Zeynep teyzenin yaptığı güzel kurabiyelerden verebilirim. Gelin. Yes. Aa düştüm. İntihar etmek istemiyorum. Ah dur. Aa! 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 Lambala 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 lam. Lambala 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 lam. Aa bu telefon nerede çalıyor? Ha bahçede çalıyor. Hah, bu telefon ha burada çalıyormuş. Bakalım ne diyorlar. Otur. Oturmam gerek. Um. Alo? Bugün çok mutlu bir gün, evet. Ne? Tamam, bildireceğim kendisine. Öf ya, jüri, jüri, ay gurmeme, gurmeler tam numara dememiş. Sadece dokuz numara beş yıldız demiş. Of ya. Of kızım bir gelsene.
Geliyorum anne. Efendim anneciğim, oturur musun? Tamam. Efendim anne. Şey, kafemizi yaptıramayacağız. Sen sağlıklısın yeter anneciğim. Teşekkür ederim kızım. Bunu, bunda üzülecek ne var? Nasılsa dokuz numara dört yıldız almışız. Alemsin kızım.